Hiçbir şey konuşmuyor.
Normal bir tepki bence. Çok büyük bir şok yaşadı. Hiç kolay değil onun için.
Öyle sessiz hiçbir şey yapmadan nasıl olacak? Kızdı mı, sevindi mi, üzüldü mü? Belli değil.
Dur bir bakalım. İçinde yaşananları bir sindirsin. Nasılsa göreceğiz ne yapacağını. Fırat şu durumda ne tepki verirse versin onun hakkı. Anlamak lazım.
Anlatsa anlayacağız da.
Anlatacaktır. Biraz zaman vermemiz gerek.
O biliyor muydu? Bak baba, korktuğun gibi olmadı. Tereyağından kıl çeker gibi bu işi de hallettik.
Bir daha kafana göre iş yaparsan tereyağını da kılı da gösteririm sana.
Cihan ölmeli mi?
Madem bir işe başladın, tamamlayacaksın.
Oğlum! Oğlum dur! Oğlum! Fırat dur oğlum! Oğlum dur! Fırat yapma! Fırat! Oğlum orada!
Oğlum.
Fırat abi.
Fırat! İndir o silahı. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Fırat sakın. Sakın öyle bir şey yapma sakın. Fırat hayır. Gel sakince konuşalım içeride. Hayır lütfen.
Oğlum! Oğlum yapma!
Hayır, hayır, hayır. Fırat dur ne olursun.
Siz içeri geçin.
Ama...
Siz içeri geçin dedim.
Hadi kızım.
Hadi. Oğlum.
Allah'ım hep benim yüzümden. Evlatlarımın bu hale gelmesi hep benim yüzümden.
İnşallah, inşallah kötü bir şey.
Allah'ım, Allah'ım sen koru onları, sen koru.
Endişelenmeyin Azade Hanım. Öfkeden ne yapacağını bilemedi o kadar.
Evet Gül. Ne yapacağını şaşırdı öfkeden. Ya bir anlık öfkeyle düşündüğü şeyi yaparsa? Hayır. Fırat öyle biri değil. Yapmayacak.
Fırat gel bir konuşalım. Bu yaptığın neye yarayacak? Ha?
Abim haklı. Biz daha yeni kavuştuk abi. Yapma etme ne olursun.
Kardeşlerini dinle Fırat. Bak ne diyorlar.
Sen açma ağzını.
Oğlum sen haklısın. Fırat! Hasan'ın bu saatten sonra söylediklerinin bir hükmü yok. İndir silahı konuşalım oğlum.
Abim haklı. Doğruları söylüyor. Siz güzel güzel konuşun. Benim bu kötü canımı alsan eline ne geçecek oğlum?
Oğlum deme bana. Sen babalık mı yaptın bana be? Düşman yapmazdı senin bana yaptıklarını.
Yapmadım mı? Her şeyi ikimiz göğüslemedik mi? Eski günleri bir düşün.
Düşünüyorum. Aklıma sadece senin nefretin geliyor. Bitmek tükenmek bilmeyen nefretin.
Bak, ben de gençtim. Cahildim. Bilemedim. Hata üstüne hatalar yaptım.
Hata yaptın. Bak ne güzel söyledin. Sen hata yaptığında ben ne yaptım biliyor musun? Sana toz kondurmadım. Kusuru kendimde aradım. Yaramazlık yapıyorum ondan sevmiyor dedim. Derslerime çalışmıyorum ondandır diye düşündüm durdum. Ama bak öyle değilmiş. Benim hiçbir suçum yokmuş.
Yok tabii Fırat. Geçmişte bırakacaksın bunları artık. Birlikte bırakacağız. Birlikte yaşayacağımız onca yıllar varken bunun canını alıp hayatını heba mı edeceksin? Ne uğruna? Eline ne geçecek? Hadi Fırat bırak. Hadi Fırat.
Niye? Niye? Bak herkes merak ediyor. Sen de merak ediyor musun neden ölüp gideceksin burada?
Ne ölmesi Fırat, ne öldürmesi.
Demek merak etmiyorsun. Doğru. İşine yaramaz senin.
Fırat!
Masum bir çocuğu öldürdüğü için ölecek bu adam. Sevmez sevmez. Mecbur muydun beni sevmeye? Zorunda mıydın? Yo.
Ya sen de bir tutturdun sevmemek. Nereden çıkardıysan.
Ben bütün meseleleri çıkardığım yere geri koydum. Merak etme. Eski defterleri kapattım. Senin devrin nasıl kapandıysa aynen öyle kapandı.
Baran! Baran!
Abi. Abi geçti.
Fırat.
Tamam, tamam korkma. Geçti. Geçti, kimseye bir şey olmadı. İyiyiz. Tamam, siz de korkmayın artık. Kimseye bir şey olmadı.
Gül! Gül! Gül. Gitme üstüne. Bırak yalnız kalsın. Baksana. Kendini anlatmaya mecali yok. Bekle.